Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün size VPN nedir, VPN nasıl kullanılır ve 3 farklı şekilde Windows üzerinden nasıl VPN kullanabileceğimizi açıklayacağız. Tabi bunları yaparken önce güvenilirlik, sonra ise ücretsiz olması öncül konularımızdan olacak. Onun için videoyu sonuna kadar izlerseniz VPN'in ne olduğunu ve Windows üzerinde 3 farklı şekilde ücretsiz ve güvenilir şekilde VPN'i nasıl kullanabileceğinizi anlayacaksınız. Kısaca bir VPN'in ne olduğunu söyleyelim. VPN Virtual Private Network, yani sanal özel ağ anlamına gelir. VPN internet üzerinden başka bir bilgisayar veya ağa erişmemizi sağlar ve bu erişim için şifreli bir bağlantı kullanır. Bu sayede internette güvenli ve gizli bir şekilde veri paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda fiziksel olarak bulunduğumuz bir yerde bulunan ağları da kullanabilirsiniz. Bunun dışında VPN nasıl kullanılır sorusu da çok bana geliyor. Zaten birazdan 3 farklı şekilde nasıl VPN kullanacağınızı anlatacağım. Ama öncesinde VPN'in halk diliyle ne olduğunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, VPN giremediğiniz bir site, Türkiye'de veya başka bir ülkede yasaklanmış bir siteye giremiyorsanız VPN bu sitelere girmenize yardımcı oluyor. Bunun dışında direkt söyleyeyim, yasaklı sitelere girmenize yardımcı oluyor. VPN'i nasıl kullanabiliriz? VPN kullanmak için öncelikle bir VPN hizmeti sağlayıcısından bir hesap edinmeniz gerekiyor. Daha sonra VPN hizmeti sağlayıcısının size verdiği kullanıcı adı ve şifre ile bir VPN yazılımına ihtiyacınız vardır. Bunu sadece bir adım için söylüyorum arkadaşlar. Az önce bir adımda bu şifreyi ve kullanıcı adını size paylaşacağım. Ama diğer kalan iki adım ise bunlara ihtiyaç duymadan zaten kullanabileceksiniz VPN'i. Bağlandıktan sonra internet arama ve veri paylaşma işlemleriniz VPN üzerinden gerçekleşecek. Yani siz olduğunuz belli olmayacak. Yani yaptığınız aramalar gizli olmuş olacak. Onun için VPN kullanırken niye kullandığınıza önce karar verin. Gizlilik mi yoksa yasaklanan sitelere mi girmek? Buna karar vermeniz gerekiyor. Şimdi fazla uzatmadan VPN Windows üzerindeki kullanımlarına hemen örnekler verelim. 3 tane kullanımı var. Programlı, programsız ve eklenti olarak VPN'i kullanabiliyorsunuz. İlk başta dilerseniz Windows üzerinde Windows'un bize sağladığı bir araçla bu işlemi yapalım. Yani programsız bir şekilde nasıl VPN bilgisayarımızda kullanabileceğimizi anlatırım. Arkadaşlar, bunun için hemen ayarlar bölümünü açmanız gerekiyor.
Buradan ayarlar bölümünü açtıktan sonra Windows 10 kullanıyorsanız hemen buraya VPN yazmanız yeterli olacaktır. VPN yazdıktan sonra bakın VPN ile ilgili birçok ayar geldi. Bizim için VPN ayarları denen menü daha önemli. Buraya bir kere basıyoruz ve bakın burada VPN'e özel bazı seçenekler geldi. Bu seçeneklerde yapmamız gereken VPN bağlantısı ekle. Yeni bir VPN ekleyeceğiz ve bu VPN'i Windows üzerinden kullanacağız. Bunun için VPN bağlantısı ekle bölümüne bir kere basmamız yeterli olacaktır. Buraya bastıktan sonra hemen bu bölümleri doldurmamız gerekiyor. Peki nasıl dolduracağız? İlk başta yapmamız gereken VPN sağlayıcısına Windows yerleşik bölümüne bir kere basmaktır. Buraya bastıktan sonra VPN adınız ne olsun? Burayı kendinize göre bir isim belirleyebilirsiniz. Misal ben Enis VPN yapıyorum. Enis VPN yaptıktan sonra hemen altta paylaşacağım linkle bu siteye gelebilirsiniz. Bu sayfaya geldikten sonra ilk sekme News değil PPTP denen bölüme bir kere basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar hangi bölgedeki VPN serverını kullanmak istiyorsanız onu kopyalayabilirsiniz. Misal US'sa bunu, Fransa ise bunu, Kanada ise bu sunucuları kopyalamanız gerekiyor. Ben örnek olması açısından Fransa'da bir tane VPN sunucusu kopyalıyorum. Hemen bunu kopyaladıktan sonra ayarlar bölümüne gitmem gerekiyor. Ayarlar bölümüne geldikten sonra sunucu adı veya adresi denen bölüme bu kopyaladığım bölümü yapıştırıyorum. Buraya yapıştırdıktan sonra hemen VPN türü denen bölüme noktadan noktaya tünel protokolü denen bölümü seçiyoruz. Bu bölümü seçtikten sonra bakın bize burada oturum açma bilgilerinin türü. Burada ne yapıyoruz? Kullanıcı adı ve parola bölümünü seçiyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen yine sitemize gidiyoruz. Bakın username denen bölümde VPN book denen yazıyı kopyalıyoruz ve kopyaladığımız yazıyı hemen kullanıcı adına yapıştırıyoruz. Daha sonrasında ise parolayı aynı şekilde kopyalayıp buraya yapıştırmamız gerekiyor. Ama buradaki parola kopyalanmadığı için elle bu parolayı bu bölüme, parola denilen bölüme yazmanız gerekiyor. İlk bölümümüz bu şekildeydi. Bu işlemi yaptıktan sonra burayı tiklemeniz gerekiyor ve kaydet dedikten sonra artık bilgisayarınızda bir VPN çalışmış olacak. Yani programsız bir şekilde VPN eklemiş olacaksınız. Hayır ben bunu istemiyorum diyorsanız diğer bir adımımıza geçebiliriz. Diğer bir adımımızda ise Google Chrome'a bir eklenti yükleyeceğiz. Bu eklenti üzerinden VPN kullanacağız. Yani sayfaları gezerken gizli bir şekilde dolanma ve yasaklı sitelere bu eklenti sayesinde girebileceğiz. Peki eklentimizin ismi ne? Browsec VPN. Arkadaşlar benim verdiğim VPN'ler ücretsiz ve güvenilir VPN'ler olduğu için bunları kullanmaya özen gösterin. Buraya VPN yazdığınız zaman binlerce VPN karşınıza gelir. Ama çoğu ya ücretlidir ya da içlerinde virüs vardır. Onun için verdiğim VPN'lere dikkat edin. Hatta bunlara da bir virüs taraması yapabilirsiniz. Ne yazıyoruz? Hemen Browsec yazıyoruz. Browsec yazdıktan sonra bakın karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Zaten bunun da linkini aşağıda paylaşmış olacağım. Bunu da aşağıdan indirebilirsiniz. Benim zaten Chrome'da varmış. Kaldırayım size tekrardan göstermek için. Browsec yazalım. Bakın bu ekrana geldikten sonra Chrome'a ekle denen bölüme bir kere basıyorsunuz. Uzantı ekle diyorsunuz ve uzantının tarayıcınıza yüklenmesini bekliyorsunuz. Bakın tarayıcımıza hemen şu şekilde bir simge geldi. Buraya bastıktan sonra simge burada kayboluyorsa yapmanız gereken buradaki bölüme bir kere basmak ve bakın Browsec denen bir bölüm var. Hemen yanında da bir kalem işareti var. Bu kalemi mavi bir hale getirin. Mavi bir hale getirdikten sonra bakın VPN simgemiz yukarıda belirlenecektir. Eğer ki bu şekilde pasifse arkadaşlar aktifleştirmeniz gerekiyor. Bu bölümü kapatın ve kapatma işlemini yaptıktan sonra burası eğer ki VPN'i şu anda kullanmak istiyorsanız off'ken on yapmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra bakın artık yasaklı olan sitelere veya gizlenmek istiyorsanız bu şekilde de gizlenebilirsiniz. Eğer ki bu ülkeyi beğenmediyseniz, hızını beğenmediyseniz yine buraya basarak ülkenizi de değiştirebilirsiniz. Yani bağlı olduğunuz konumu da değiştirebilirsiniz. Şimdilik bunu kapatalım. Son adımımızda ise bir program kullanarak VPN indireceğiz ve bu VPN'i indirdikten sonra bilgisayarımızda bu program vasıtasıyla artık gizleneceğiz ve yasaklı sitelere bu şekilde gireceğiz. Peki bu programımızın ismini ben Hide Me VPN programını kullanıyorum. Sizin güvendiğiniz ve ücretsiz bulduğunuz bir VPN programı varsa siz onu da kullanabilirsiniz. Ama açıkçası ben bu VPN programını seviyorum. Daha önce de kullanmıştım. Onun için size de göstermek istedim. Siz bunun da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hemen bunu nasıl kullandığımızı görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ücretli olan tarafı da var. Fakat bana sadece VPN yettiği için ben burada VPN'ini kurduktan sonra sadece bu bölümü kullandığımdan dolayı Premium'a gerek duymuyorum. Onun için siz de bunu indirdikten sonra reklamsız bir deneyim yaşamak istiyorsanız bu Hide Me denen VPN programını indirerek bilgisayarınızda kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Bugün size 3 farklı şekilde Windows üzerinde nasıl VPN kurulumu yapabileceğimizi anlattım. Umarım bu videodan sonra siz de bilgisayarınızda nasıl gizli bir şekilde dolaşabileceğinizi ve yasaklı sitelere, yasaklı siteler dedim diye aklınıza kötü kötü şeyler gelmesin. Arkadaşlar bazen Twitter ülkemizde yasaklanıyor. Twitter'a girmek için veya Facebook'a girmek için bu şekilde yöntemler kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.